Sensizce. Sustum. Denizi dinliyorum. Vakitlerden durgunluğun ağırı. Rüzgar şiir gibi aklıma yıllar ve biriktirdiği tatlı. Ekşi acı duygu sarmanları. Bazen de yaşıyor o iyi gün batımları. Gözün hafif kışıklığında. Özleyen bir tavır gibi dakikalar. Sesleri ise kuş kanatlarının rüzgara sarılması gibi. Sevgi, sevgi küçük bir ışığının parmaklarıma oyun oynaması. Sanki, sanki hüzün duvarlarını duygu denizine öperek bırakıyor. Aşk. Onu algıladığı hazlardan beri ruhumu hem acıtıyor, azıcık kırıyor. Bazen bir gül gibi rehasında. Başka evrene gözünü açtırıyor. Ama benliklerimde akıllı düşüncelerimi siliyorum. Bağlanmak isterken korkuyor. İçimdeki senler. Onları da iyileştirmek için günde 3 kere sesleniyorum. 3 kere. Gül, düğün an. Denizlerim parlıyor. Balıkların seslerini duyuyorum. Bir çiçeğin hüznü ile gölgesinde uyuyorum. Narin bir ses gibi sensizce. Beynimin odalarını geziyorum. Yarısı yok. Yok yarısı. Ödünç bilgiler alıyorum. Yetmiyor. Ruhumda delikler mi var? Güneş içimden geçiyor. Güneş içimden geçiyor. Ruhumda, ruhumda delikler mi var? Var. Yetmiyor. Ödünç bilgiler alıyorum. Yarısı yok. Beynimin odalarını geziyorum. Sensizce. Güneş içimden geçiyor.
El mal del amor.